Canlarım selamlar. Zero Matematik kampımızda geldik yüz on ikinci adıma. Dile kolay yüz on ikinci dersteyiz. Köklü sayılar dördüncü ders ve artık köklü sayıların konu anlatım kısmını bitiriyoruz. Benimle beraber Zero Matematik Kampı video ders kitabından sayfa iki yüz yirmi sekizi açıyorsunuz. En son yüz on birinci adımda köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili sorular çözmüştük. Köklü sayılarda çarpma ve bölme işleminde kalmıştık. Şimdi iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz ve iki yüz otuzdaki köklü ifadelerde eşleniğe kadar geleceğiz ve arkadaşlar köklü sayılarda çarpma ve bölme işlemlerini beraber konuşuyor olacağız. Bu bizim yüz on ikinci adımımız. yüz on üçüncü adımda da köklü sayılar beş ile beraber zaten, e, kampımızın köklü sayılar konu anlatım kısmını bitir-, bitiriyoruz. Sonra zero testlere geçeceğiz. Hemen gelin dersimize başlayalım. Köklü sayılarda çarpma ve bölme işlemini yapalım. Şimdi köklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi yapabilmek için köklerin derecelerinin aynı olması yeterli. Toplama çıkarmayı hatırlayın. Orada köklerin dereceleri de aynı olmalıydı. İçleri de aynı olmalıydı. Burada içleri aynı olmak zorunda değil. Dereceleri aynı olsa yeter. Mesela bakın kök beş çarpı kök altı. Kök beş de derece iki, kök altı da derece iki. O zaman burayı kök içerisinde altı ile beş çarpınca otuz olduğu için buraya kök otuz yazabilirsiniz. Aynı şekilde kök yedi kere üçten yirmi bir. Bak şimdi dikkat et. Burada aslında bir var önünde. Burada önünde iki var. Önce önündekileri çarp, iki kere birden iki. Sonra kök beşte kök üçü çarp, beş kere üçten on beş, yani iki kök on beş. Bak bir sayıyla köklü sayıyı çarparken sadece önündeki sayıları çarpın. üç ile ikiyi çarptın, altı yazdın, yanına kök beş koydun, altı kök beş. Buraya gel şimdi. Arkadaşlar kök yedi ile kök yediyi çarparsak ne olur? Kök kırk dokuz, yani yedi. Yani kök A çarpı kök A direktman A'ya eşittir. Yani kök yedi çarpı kök yedi yedi. E, yedi kere üçten de yirmi bir. Buraya gelelim. iki kere üç bak. iki kere üç altı. Kök sekiz ile kök ikiyi çarpınca kök on altı. Kök on altı da dört olduğu için buraya da dört yazdım. altı kere dörtten ne oldu burası? yirmi dört. Gel şimdi buraya. Gel buraya. İkisi de küp kök. O zaman beş ile yediyi çarptım. otuz beş ama nasıl otuz beş? Küp kök otuz beş. Bak ikisinin de dördüncü derece. sekiz ile ikiyi çarptım on altı. Nasıl on altı? dördüncü dereceden. E bu da iki üzeri dört demek. Bu dört ile bu dördüncü kuvvet gitti. Buranın cevabı kaçmış? ikiymiş. Gel buraya. Bak üçüncü derece kök, üçüncü dereceden kök. Yani küp kök. O zaman burası küp kök. yedi ile yedinin karesini çarp yedinin kübü yapar. E bu küple bu küp kök gider. Buranın cevabı kaçmış? yedi. Peki bölmede ne yapılıyor? Çarpmadakiyle aynı. Arkadaşlar kök A çarpı kök B, kök A çarpı B'dir. Kök A bölü kök B, kök A bölü B'dir. Bak gel buraya. Önce dördü ikiye böldüm. iki. Kök onu kök beşe bölmek kök on bölü beş yani kök iki. iki kök ikiymiş cevap. Gel buraya. sekizi dörde böldüm iki. altıyı üçe böldüm iki yani iki kök iki. Gel buraya.
on burada bir var zaten. onu bire bölünce on. Kök onu kök beşe bölmek, onu beşe bölüp kökü almak demek. onu beşe böl iki. O zaman burası on kök iki. Gel buraya. Anam, köklerin içleri eşit değil. Olmasın ki çarpma ve bölmede eşit olma şartı aramıyoruz arkadaşlar. Aramıyoruz, tamam mı? E burada bir var, burada iki var. O zaman burası bir bölü iki çarpı otuzu on beşe bölü iki. O zaman buraya da kök iki yazdım. Cevabımız kök iki bölü iki oldu. Son olarak buraya gelelim. Kök kırk sekiz bölü kök on iki. kırk sekizi on ikiye bölünce dört yaptığı için e, burası kök dört. Kök dört de ne demektir? iki demektir. Bak bütün toplama, çıkarma, çarpma, bölmeleri bitirdik. Daha doğrusu çarpma bölmeleri. Şimdi gel buraya otuz beş ile devam edelim. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Kökün dereceleri aynı ya. Hemen beşinci dereceden otuz ile altıyı çarpınca ne yaptı? yüz seksen yaptı. Şimdi yüz sekseni isterseniz şöyle yazalım. on sekiz çarpı on. on sekiz dokuz kere iki. dokuz, iki, iki, beş. E dokuz da üçün karesi, ikinin karesi beş. E, üz-, kuvveti beş olan bir sayı var mı burada? Hani kök dışına çıkar belki diye düşünüyorum. Hayır. Kuvveti beş olan bir sayı yok. Demek ki bu kök dışına çıkmaz. Böyle kalır. Bunun cevabı ne bu? Bak, siliyorum. Çıt çıt. Hop. Buraları da sildim. Cevabımız direktman bu arkadaşlar. Tamam mı? İndim aşağıya. Hepsi küp, küp kök. O zaman hepsinin ortak bir küp kökü alıp sekiz kere iki on altı, bak şununla şunun çarpımı on altı. sekiz kere iki on altı. on altı çarpı altı da doksan altı. Bak doksan altıyı nasıl yazabiliriz? doksan altıyı arkadaşlar, ne oluyor lan? doksan altıyı doksan altı e, aslında direkt on altı çarpı üç çarpı iki, on altı iki üzeri dört çarpı iki çarpı üç, yani iki üzeri beş. Bak iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki çarpı beş ya. Bu iki üzeri üç kök dışına iki diye çıkabilir. Çünkü bir sayının küpü küp kök dışına iki diye çıkar. İçeride de ne kalır? dört kere beşten yirmi kalır. Burası tabii ki küp kök. Yani iki çarpı küp kök yirmi diye yazabiliriz bunu, tamam mı? Geldim buraya. İşlemin sonucu kaçtır? üç üzeri bir bölü iki kök iki demek. Şey üç üzeri bir bölü iki kök üç demek. Yanında bir daha kök üç var. Yanında bir de kök beş var. E, kök üç ile kök üçün çarpımı üç yapar arkadaşlar. Cevabımız direktman üç kök beş olur. Tamam mıdır? Buraya gel. A karesini alıyoruz. Bak. E, üç kök beşin karesini almak demek. Bir kere uzun yoldan yapacağım. Sonra kısa yoldan yapacağım. üç kök beş ile üç kök beşi çarpmak demek. E, buradaki üç ile buradaki üçü çarparsanız dokuz. Bu kök beş ile bu kök beş çarparsanız beş yapar. dokuz kere beşten kırk beş olur. Yani cevabımız üç kök beşin karesi şu kısım kırk beş. Bunu şöyle yapacağız biz kısa yoldan. üçün karesini alacağız dokuz. Kök beşin karesini alacağız. Bir sayının kare kökünün karesinde karekök kareyle gider. İçindeki sayı kalır beş. Yani kırk beş artı dördün karesini alacağız on altı. Kök ikinin karesini alacağız iki. Yani cevabımız kırk beş artı otuz ikiden yetmiş yedi. Devam ediyorum. otuz dokuzla.
<clears throat> İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bak şimdi buradaki altı kere sekiz kırk sekiz. Kök iki ile şuradaki kök üçün çarpımı kök altı. kırk sekiz kök altı artı iki kök altı. Yani bu şu demek, kırk sekiz tane kök altı ile iki tane kök altıyı topluyorum. O zaman burası elli tane kök altı yapıyor. Bu kadar. Gel buraya. Kök üçün kübü. Bak kök üçün kübü kök üç çarpı kök üç çarpı kök üç demek. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç demek ki bura neymiş? üç kök üç. Burası şöylece üç kök üçmüş. Şimdi burayı da dörde şu on ikiyi dört çarpı üç diye düşünürsem dört kök dışına iki diye çıkar. beş ile çarpılırsa on olur orası, şöyle on olur. İçeride de kök üç kalır. üç tane kök üçten on tane kök üç çıkarttığım zaman eksi yedi tane kök üç olur. Cevabımız eksi yedi kök üç. Anlaştık mı? kırk bir. Bak şimdi dört kere beş yirmi çarpı kök beş çarpı kök iki kök on. yirmi kök on eksi üç kök on. Yani yirmi tane kök ondan üç tane kök on çıkartacağız. O zaman burası on yedi kök on yapar. Cevabımız on yedi kök on. Tamam. Gel buraya. Bak ikisi de küp kök bölüm var. Bölümde iki e, kökün dereceleri aynıysa hemen böyle ortak derecede yazıyorsun. yirmiyi beşe böl dört. Cevabımız küp kök dört. Devam ediyorum, buraya geldim. Bak şimdi burada önemli bir durum var. Şimdi dördüncü dereceden altmışı, dördüncü dereceden kök altmışı kök ikiye bölemezsiniz. Birinin kökün derecesi dört, birinin iki. O zaman hemen bak buranın derecesi iki ya. Hatın, hatırlayın derece genişletmeyi. Burayı hemen iki ile çarpıyorsunuz. Bak şöyle yapıyorsunuz. Burada iki var ya. Burayı iki ile çarpıyorsunuz. Oğlum ne oluyor lan? Burayı iki ile çarpıyorsunuz. Buranın ikinci kuvvetini alıyorsunuz. Yani yukarısı dördüncü dereceden kök altmış oluyor. Aşağısı da dördüncü dereceden kök dört oluyor. Şimdi artık dördüncü derecedeni yazdım. altmışı dörde böldüm. Cevap on beş. Anlaştık mı? Geldim buraya. Bak şimdi. kırk sekiz dört çarpı on iki değil mi? Yani burası aslında iki kök on iki. doksan sekiz de kırk dokuz çarpı iki. Yani burası da yedi kök iki. Şimdi bak şuradaki kök on iki ile şuradaki kök on ikiyi çarpınca on iki yapar. on iki. Yanında da iki var. Çarpı. Şuradaki kök iki ile şuradaki kök ikiyi çarpınca iki yapar. Yanında da yedi çarpı dört var. Yani yirmi sekiz var. Bölü aşağıda da yirmi sekiz kök altı var. Bu yirmi sekiz bu yirmi sekizi götürür. Cevabımız yukarısı kırk sekiz, aşağısı kök altı. Şimdi burada ileride öğreneceğiz. Burayı kök altı ile çarpıp genişlettiğiniz zaman e, payda da genelde kök olmasını istemeyiz diyeceğiz eşlenikte. Yukarısı kırk sekiz kök altı yapar. Aşağısı da kök altı ile kök altının çarpımı altıdır. altı ile kırk sekiz sadeleşirse buranın cevabı sekiz kök altıdır. Buraya gel. Bak şimdi. Kök x ile kök x'in çarpımı şu x'i x.
Kök x ile kök x'in çarpımı burada x. Yukarısı x ile x'in çarpımından x kare geldi bölü. Aşağı bakıyorum. Kök x, kök x, kök x yani üç tane kök x. Böyle bırakabilirsiniz ama hemen kök x ile genişletin. Yukarısı x kare kök x yapar. Aşağısı üç x yapar. Bu x ile de bu x'i sadeleştirirsiniz. Yukarısı x kök x, aşağısı da üç yapacaktır. Yani cevabımız x kök x bölü üç olur. Tamam mı? Geldim buraya. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. dördü bir yazdım. O dört ile işim yok. Kök yedi çarpı kök iki kök on dört. Kök on dört çarpı kök üç kök kırk iki. Yukarısı dört kök dört çarpı kök kırk iki. Aşağısı da sekiz çarpı kök kırk iki. E, kök kırk ikiler ne olacak? Gidecek. dört bölü sekiz sadeleşecek ve cevabımız bir bölü iki olacak. Gel buraya. Bak şimdi. Ee, kök yirmi beş beş demek zaten. E, burası bak beş. Yanında da üç var. üç kere beş zaten on beş. Yani yukarısı on beş kök beş. Aşağıya bakıyoruz. Aşağı bakıyoruz. Bu da yirmi beş çarpı beş. yirmi beş kök dışına beş diye çıkarsa burası da beş kök beş. E bu kök beş ile bu kök beş birbirini götürür. on beş bölü beşten cevabımız üç olur. Tamam. Peki gel. Köklü ifadelerde paydayı rasyonel yapma, yani eşleniğiyle çarpma. Arkadaşlar biz genelde dört bölü kök iki şeklinde yazılan ifadelerde e, paydada kök istemeyiz. Paydada kök çünkü köklü sayının yaklaşık bir değeri olduğu için, yani köklü sayı tam olarak ne olduğu belli olan bir sayı olmadığı için paydada bölmede onu görmek istemeyiz. Çünkü bir sayıyı e, belirsiz bir sayıya bölmek istemeyiz ve hemen onu eşleniğiyle çarparak paydayı irrasyonel olmaktan, yani köklü olmaktan kurtarırız. Hemen burayı kök iki ile genişletiriz. Yukarısı dört kök iki, aşağısı da kök iki çarpı kök ikiden iki olur. Bunlar giderse iki, iki kök iki deriz. Yani dört bölü kök iki yazmaktansa hep iki kök iki yazmak daha matematiksel anlamda doğrudur. Peki eşlenik ne demek? Eşlenik köklü bir ifadeyi, bir köklü ifadeyi nasıl bir sayıyla çarparsam kökten kurtulur. İşte o kökten kurtarmak için çarptığınız sayıya o sayının eşleniği adını veriyoruz. Mesela arkadaşlar kök, mesela şöyle yapalım. Mesela kök a'nın eşleniği kök a'dır. Çünkü kök a ile kök a'yı çarpınca e, köklü sayıdan kurtulmuş olur. Direkt a'ya eşit olur. Tamam mı? Mesela kök a artı kök b'nin eşleniği kök a eksi kök b'dir. Çünkü bu ikisini çarptığınız zaman a eksi b elde edersiniz. Çarparak görebilirsiniz. Mesela kök a artı b'nin eşleniği kök a eksi b'dir. Sebebi çünkü bunları çarpınca a eksi b kare diye bir rasyonel sayı elde ederseniz kökten kurtar, kurtarmış olursunuz. Tamam mı? Yani köklü bir ifadenin paydasını ya da köklü bir ifadeyi de diyebiliriz. Kökten kurtarmak için, yani paydasını veya kendisini diyelim buraya. Kendisi de öyle. Kökten kurtarmak için çarptığımız sayıya köklü ifadenin Eşleniği adını veriyoruz, tamam mı? Mesela kök x'in eşleniği neymiş? Kök x'miş. Çünkü kök x çarpı kök x x'tir. Kök x eksi kök y'nin eşleniği nedir? Kök x artı kök y'dir. Çünkü kök x eksi kök y ile kök x artı kök y'nin çarpımı x eksi y'dir. Kök beş çarpı kök beşte cevap direkt beş. Bak kök beş eksi kök iki çarpı kök beş artı kök iki. Kök beşin karesini al beş. Kök ikinin karesini al iki. beş eksi ikiden ne geldi? üç geldi. Bir sonraki ders şu a eksi b çarpı a, bir sonraki konuda daha doğrusu ünitede a eksi b çarpı a artı b eşittir a kare eksi b kare. İki kare farkında da bunu net şekilde göreceksiniz. Tamam mı? Şimdi kırk sekiz işleminin sonucu kaçtır? Hemen burayı kök üç ile genişletiyorum. Yukarısı oluyor sana üç kök üç, aşağısı oluyor sana üç. üçler birbirini götürüyor. Neymiş cevap? Kök üçmüş. Bitti. Gel buraya. Hemen aşağıyı kök beş ile genişletiyorum. Yukarısı dört kök beş, aşağısı beş. Böyle kalır. Sadeleşmiyor. Her zaman sadeleşmek zorunda mı? Hayır. Gel buraya. Hemen burayı kök yedi artı kök altı ile genişletiyorum. Yukarısı kök yedi artı kök altı oluyor. Aşağısı da kök yedinin karesi yedi, kök altının karesi altı, yedi eksi altıdan bir oluyor. Yani cevabımız kök yedi artı kök altı olarak kalmış oluyor. Tamam mı? Gel buraya. Bak şimdi. Burayı kök üç artı iki ile, burayı kök üç eksi iki ile eşlenikleriyle çarpıyorum. Tamam mı? Yukarısı kök üç artı iki bölü kök üçün, bak kök üç eksi iki ile kök üç artı ikinin çarpımı. Kök üçün karesi eksi ikinin karesi yani eksi bir. Burası eksi bir artı. E, yukarısı yine kök üç eksi iki bölü. Yine bu sefer kök üç artı iki aynı bak kök üç artı iki ile kök üç eksi ikiyi çarpıyoruz. Yine eksi bir. Eksi yukarı dağıtalım. Eksi kök üç eksi iki. Eksi kök üç artı iki yapar. Eksi iki ile artı iki birbirini götürür ve cevabımız eksi iki kök üç olarak bulunmuş olur. Anlaştık mı? Bir daha indim aşağıya. İşleminin sonucu kaçtır? Bak şimdi. Burada şunu yapacağız. Kök iki bölü kök yedi diye düşüneceğiz ilkini. Çünkü kök A bölü B'yi ayrı ayrı köklere ayırabilirim. Kök A bölü kök B. Bölmenin tersini yaptım aslında. Parçaladım. Artı burayı da kök iki bölü kök on dört diye yazabilirim. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi burayı kök yedi ile genişletelim. Yukarısı kök on dört olur. Kök yedi çarpı kök iki bölü yedi artı. Burayı da kök on dört ile genişletelim. Yukarısı kök yirmi sekiz olur. Aşağısı da on dört olur. Bak burayı iki ile genişlettiğin an payda eşitlemiş olursun. Yukarısı iki kök on dört artı kök yirmi sekiz olur. Aşağısı da on dört olur. Bunu da böyle bırakacaksın. Hocam öyle bıraksaydık ama orada işte paydada köklü ifade oluyor. Biz o gösterimi istemiyoruz, sevmiyoruz. Tamam mı? elli üçte devam ediyorum. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bak şimdi. bir eksi bir bölü kök ikiyi hemen kök iki ile genişlet. Kök iki bölü iki. Şimdi payda eşitle. bir ile ikiyi çarpıyorsun. iki eksi kök iki bölü iki. Bak, bak şurası şöyle. bir bölü bir, e, bir değil ikiymiş. iki eksi kök iki bölü iki. Tamam, bu tamam. Artı burada onun tam tersi. O da artılısı yani. iki artı kök iki bölü iki. Şimdi birinci aynen kalırsa aşağıdakini de ters çevirip çarparsan iki bölü iki eksi kök iki olur. Artı yanındaki de iki bölü iki artı kök iki olur. Buraya kadar her şey tamam mı? Eşlenikle çarpacağız. Burayı iki artı kök iki ile, burayı da iki eksi kök iki ile çarpıyorum. Yukarısı ne oluyor? iki ile ikiyi çarptım dört. iki ile kök ikiyi çarptım iki kök iki artı iki ile ikiyi çarptım dört. iki ile eksi kök ikiyi çarptım eksi iki kök iki. Bu pay kısmı. Pay da zaten aynı. Şuraya hemen yazıyorum. iki eksi kök iki ile iki artı kök ikiyi çarparken karelerinin farkını alıyorsun. ikinin karesi dört, kök ikinin karesi iki, dört eksi ikiden iki. Yani paydamız iki. Devam ediyorum. dört, dört daha sekiz. E buradaki artı iki kök iki ile eksi iki kök iki gitti. sekiz bölü ikiden cevabımız dört yaptı. Anlaştık mı? Devam ediyorum burayla. Direkt eşleniyle genişletiyorum bak. A artı kök B'nin eşleniği A eksi kök B'dir. Ee, A eksi kök B'nin eşleniği A artı kök B'dir. Kök A artı B'nin eşleniği kök A eksi B'dir. Kök A eksi B'nin eşleniği kök A artı B'dir. Bunlar hep böyledir, tamam mı? Hemen buraya eşleniğiyle yani beş artı iki kök altı ile genişletiyorum. Yukarısı beş artı iki kök altı oluyor. Şöyle. Aşağısına bakalım. Aşağısı da beş eksi iki kök altı ile beş artı iki kök altıyı çarparken ne yapıyoruz? Karelerini çıkartıyoruz. beşin karesi yirmi beş eksi iki kök altının karesi. ikinin karesi dört. Kök altının karesi altı. altı kere dörtten yirmi dört. yirmi beş eksi yirmi dört de bir yapar. Burası da bir. Yani cevabımız beş artı iki kök altıymış. Anlaştık mı? Anlaştık. Gel o zaman buraya. Bu bizim ee, sayfa iki yüz otuz bir. Ee, burada bitireceğiz arkadaşlar. Sonra bir sonraki ders sayfa iki yüz otuz birden devam edeceğiz. Şu örneği de yapacağız, bitireceğiz şimdi. Bak. Ee, M buysa if aşağıdaki ifadenin M türünden eşiti. Şuna da N diyelim. Tamam mı? M ile N'yi çarpalım. Niye çarpalım biliyor musun? Hep eşlenikleri olduğunu gördüm. Hatta çarpmayalım, bölelim. Daha güzel olur. Çünkü çarparsak bununla bu çarpılacak. Bak çarpınca, çarpınca şununla şu çarpılacak, hiçbir işime yaramaz. Şununla da şu çarpılacak, o da hiçbir işime yaramaz. Ama bölersek bununla bu çarpılır, off. Birbirlerinin eşleniği zaten. Bununla da bu çarpılır, off. O zaman şöyle yapıyorum. M'yi N'ye bölüyorum. M bölü N. M bölü N. Birinci kesir aynen kalıyor. Yani kök otuz artı kök beş bölü kök yedi eksi kök altı aynen kalıyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Kök otuz eksi kök beş bölü Kök yedi artı kök altı. Şimdi yukarıya bakalım. Kök otuzun karesi otuz, e, kök beşin karesi beş. Aşağı bakalım, kök yedinin karesi yedi, kök altının karesi altı. Yani yirmi beş bölü birden yirmi beş. Yani m bölü n eşittir yirmi beşmiş. Bize ne diyor biliyor musun? N'nin m türünden eşitini bul. İçler dışlar yaparsam m eşittir yirmi beş n yapar. Her iki tarafı yirmi beşe bölersem n eşittir m bölü yirmi beş yapar. Yani n'nin m türünden eşiti m bölü yirmi beşmiş arkadaşlar. Anlaştık mı? Peki elli beş ile beraber bitiriyoruz. Bundan sonra ondalık sayılarda kök dışına çıkarma, iç içe köklerle alakalı soruları çözüyor olacağız arkadaşlar. Zaten bu sonra, bundan sonraki ders bizim son dersimiz olacak. Tamam mı? Hadi bakalım. Son dersimiz derken köklü sayıların konu anlatımıyla alakalı son dersimiz. Sonra da zero testlerimiz var. İsterseniz şöyle programa da beraber bir göz atalım. yüz on ikinci adımda köklü sayılar dördü hallettik. Sonra yüz on üçte köklü sayılar beş. Sonra üç tane zero testimiz var. Sonra da çarpanlara ayırmaya gireceğiz. O da bizim son ünitemiz olacak. Kampımızı noktalamış olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. yüz on üçüncü derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.